Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali el-Hacc Suresi bir ile on üç ayet. Bölüm bir. Bismillahirrahmanirrahim. El-Hac yirmi iki El-Hac Sure yetmiş sekiz, yetmiş sekiz ayettir. Müfessirlerin çoğunluğuna göre on dokuz ayetten itibaren altı ayet Medine'de, diğerleri Mekke'de nazil olmuştur. Bu surede, hac farizasının daha önce Hazreti İbrahim tarafından başlatıldığından ve Hazreti Muhammed S A V tarafından da devam ettirildiğinden bahsedildiği için sureye Hac Suresi denilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Çünkü kıyamet vaktinin depremi müthiş bir şeydir. iki. Onu gördüğünüz gün, her emzikli kadın emzirdiği çocuğu unutur, her gebe kadın çocuğunu düşürür. İnsanları da sarhoş bir halde görürsün. Oysa onlar sarhoş değillerdir, fakat Allah'ın azabı çok dehşetlidir. üç. İnsanlardan, bilgisi olmaksızın Allah hakkında tartışmaya giren ve her inatçı şeytana uyan bir takım kimseler vardır. dört. Onun, şeytan, hakkında şöyle yazılmıştır: kim onu yoldaş edinirse bilsin ki, şeytan, kendisini saptıracak ve alevli ateşin azabına sürükleyecektir. beş. Ey insanlar! Eğer yeniden dirilmekten şüphede iseniz, şunu bilin ki, biz sizi topraktan, sonra nutfeden, sonra alakadan, aşılanmış yumurtadan, sonra uzuvları, önce belirsiz, sonra belirlenmiş canlı et parçasından, uzuvları zamanla oluşan ceninden, yarattık ki size kudretimizi gösterelim. Ve dilediğimizi, belirlenmiş bir süreye kadar rahimlerde bekletiriz, sonra sizi bir bebek olarak dışarı çıkarırız. Sonra güçlü çağınıza ulaşmanız için sizi büyütürüz. İçinizden kimi vefat eder, yine içinizden kimi de ömrün en verimsiz çağına kadar götürülür, ta ki bilen bir kimse olduktan sonra bir şey bilmez hale gelsin. Sen, yeryüzünü de kupkuru ve ölü bir halde görürsün, fakat biz, üzerine yağmur indirdiğimizde o, kıpırdanır, kabarır ve her çeşitten veya Onun için dünyada bir rezillik vardır, kıyamet gününde ise ona yakıcı azabı tattıracağız. on. İşte bu, önceden yapıp ettiklerin yüzündendir, denilir. Elbette Allah kullarına haksızlık edici değildir. on bir. İnsanlardan kimi Allah'a yalnız bir yönden kulluk eder. Şöyle ki, kendisine bir iyilik dokunursa buna pek memnun olur, bir de musibete uğrarsa çehresi değişir, dinden yüz çevirir. O, dünyasını da, ahiretini de kaybetmiştir. İşte bu, apaçık ziyanın ta kendisidir. on iki. O, Allah'ı bırakıp, kendisine ne faydası, ne de zararı dokunacak olan şeylere yalvarır. Bu, haktan, büsbütün uzak olan sapıklığın ta kendisidir. on üç. O, zararı faydasından daha, akla yakın olan bir varlığa yalvarır. O, yalvardığı, ne kötü bir yardımcı, ne kötü bir dosttur. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.